Çiftçinin biri tarlasındaki otları yakmaya karar veriyor. Otları yaktıktan sonra tarlanın içinde geziniyor. Bakıyor ki yerde yanmış bir kuş var. Kendi kendine düşünmeye başlıyor. Acaba bu kuş bu ateşi görmedi mi? Ya da bu ateşi gördüğü halde bu kuş neden uçup gitmemiş diye merak ediyor. Ve kuşu yerden kaldırdığında kardeşlerim bakıyor ki kuşun altında üç tane yavru var. O kuş ateşi gördüğü halde yavrularını terk edip bırakıp gitmemiş. Yavruları için hayatına son verdi kardeşlerim. İşte anne yüreği böyledir. Kim ne kadar sizi sevdiğini, size değer verdiğini söylerse söylesin, hiç kimse sizi anneniz kadar sevemez. Hiç kimse size anneniz kadar değer veremez. Anne yüreği başkadır. Bir anne evlatlarını yalnız başına bırakıp gitmez. Tıpkı bu anne kuşun yaptığı gibi. O yavruları için ateşte yanarak canını verdi.